Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte sıfırdan bir hesap açıp bu hesabı 100'den 200'e çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu 126 yaptım. O yüzden yani 200'e getirene kadar tam 100 kupa olmayacak. Ama arkadaşlar ben bundan önce Tara çıkarmıştım. Efsaneviden Tara çıkardım. Bunları bir yükselteyim. Şimdi hazırsanız başlayalım arkadaşlar tek hesaplaşmada. Arkadaşlar tabii ki de bot geldi. İnternet çekmiyor ya. İnternet çekmiyor. Abi internet çekmiyor. Abi şansa bak ya. Arkadaşlar ikinci hesaplaşmaya gelene kadar benim internetim çekmedi. O yüzden ben de durdum orada, internetimin çekmesini bekledim. Yani ben de orada boş durmadım. Şimdi arkadaşlar gitgide yükseliyoruz. 8 126 126. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar öleceğiz. Brock beni öldürecek az kalsın. Ben yani ya Allah öldüm ya. Ben niye o ateşin içine gittim ki? Ben niye böyle bir hataya düştüm anlamıyorum. Arkadaşlar yenildik. 2 oldu, bir bakalım kaç oldu? Ender. Ender. 136. Tamam. Yani toplam kaç kupa kasmamız? 146, 156, 166, 176, 186, 196, 96 oldu, 60 oldu. 64 kupa kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 64 kupa daha kasmamız gerekiyor. Şimdi bunları alalım. Tamam, bunu aldık. Bunu da alalım, sonra içeri gidelim. İnternet çekmiyor yine ya. Çekiyor. Hadi Brock'u alalım. Aha aldı. O bizim yerimizi aldı. Arkadaşlar bu güçlü. Aha, onun adı neydi ya, unuttum. Allah Allah, hayır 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 hayır, çık çık. Ölecektik ya. Şimdi buraya bir tane fırlatayım.
Ay bunun ayısı nasıl böyle vuruyor ya? Vallahi. Aha Jack orada. Adı Jack mi ne? Bunu alalım. Zaten bu bir yaptığı bir şey. <clears throat> Bunu da aldık. Şimdi hesaplaşma oldu. Nerede ya? Nerede? Nerede bu? Ha burada. Barley. Dostum. Şansım yokmuş bu. Ve bunu da aldık arkadaşlar. Ve bunu da aldık. Şimdi kaldı 54 kupa. 54 kupa. Sonra 44, 34, 24, 14, 4 ve 0. Tamam. Şimdi bunları alalım. Tamam, bunları aldık. Bunu da alalım. Al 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 al. Tamam, şimdi koş koş. Taracık koş. Şurada Nita var. Bunda Allah abi sen nereden çıktın? Az kala gidiyordum. Neyse artık yine sıran geldi öyle artık. Miro. Botun adı Miro'ymuş. Bunu da alalım. Lan yanlış. Aha gitti, öldü ama yine. Öldü de diyorum ya, yine çekti. Lan 67 canı kalır mı insanın ya? Valla. Ben öleceğim. Abi şanssızlığa bak ya. Oha sen beni nereden görüyorsun birader yani, artık öl bir ya, öl ya. Vallahi öl ya. Sen üstüme atlarsan, ay, üstüme atlama atlama. Tamam şimdi canım doldu, gideyim üstüne. Koş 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 koş. Hayır yanlış yere atladık keriz. Çek bunu. Hadi öl. Öldü. Yes. Kaldı o 44 kupa. 44 kupa kaldı arkadaşlar. Şimdi yine girelim. Hayatta kalan tek kişi oldu. Biz de biliyoruz herhalde.
Şimdi buradaki kutuyu alalım. Ha, buradakini de alalım. Bunun ilk önce ölmesi lazım. Abi El Primo ölmüyor ya. Çok can, ayı gibi canları var. Ama artık şey de bitti, mermisi de bitti. Abi ben öleceğim. Öldü. Oy, kendini iyi kurtardı. Kendini iyi kurtardı arkadaşlar orada. Ben ona ultimi attım, o da son anda uçtu. Burada da birisi var. Ama da şurada. Bunu da indirelim. Oğlum öleceğim. Lan canım çok az. Tamam. Arkadaşlar ben ölüyordum az kala ya. Koş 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 koş. Arkadaşlar en sevdiğiniz karakteri belirtmeyi unutmayın. Ben mesela bunu seviyorum, bunu seviyorum. Oha aman. Ne yapalım, öldü. Arkadaşlar benim de canım 444 kalmış. Şimdi kaldı 34 kupa. Evet. Kaldı 34 kupa. O rak yıldızı var yanımızda. Aa, tam da önümüzdeymiş. Neyse senin şansın gelmiş birader. Tamam öldü. Barley. Hey dostum. Senin de şansın öyleymiş be. Öldü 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 öldü. Tamam öldü. Sen de öl hadi. Tamam o da öldü. Koş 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 koş. Bas buna. Tamam. Tamam sen de öl. Sen de öl. Abi sen ne yaptın ya? Tamam o da öldü. Baba Pro herkesi öldürüyor. Ama pek de övünmemek lazım yani, bot bunlar. De demek ki gülücük atıyorsun ha. Ben de gülücük atarım o zaman. Şimdi bu Shelly'yi öldürelim. Shelly gel. Shelly, aha Shelly'yi de aldık. Şimdi gidelim gidelim. Aha onu da alalım. Abi kaçma ya, kaçma.
Yanlış yere sakladım ya. Tamam, onu da aldık. Şimdi kaldı 24 kupa. Şimdi kaldı 24 müydü? 14 müydü? Neyse, bu maçtan sonra bir çıkayım bakayım arkadaşlar. Bakalım kaç kupa kalmış. Ona göre de oynarız. Alacaktı beni. Şimdi şuradaki kutuya gidelim. Jackie git ya. Neyse işte. Öl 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 öl. Tamam, öldü. Abi bir yandan da Nita geliyor. Tamam, öl ya, al öl. Bak ben gidiyorum. Onlar benim peşimden geliyor. Bunu da alalım. Allah ben al. Ben kendim ben alacağım bu sefer. Şimdi bakalım kaç kupamız kalmış. Aa, sadece 4 kupa. Neyse, tamam, bu serimizi de bitiriyoruz arkadaşlar. Tamam, bunu da aldık. Bunu da alalım. Başka bunu da alalım. Hayır, öleceğim öleceğim. Arkadaşlar tek vuruşluk canım kalmıştı. Tamam. Burada da birisi vardı sanki ama. Aha, burada. Tamam. Burada da. Başka nerede ya? Aha, burada. Tamam, o da öldü. Şimdi başka nerede? Başka nerede? Burada var ya.
Arkadaşlar bu da tamam, onu da aldık. Artık serimiz bitti. Hatta fazla bile oldu. Arkadaşlar bu serimiz de burada bitti. Yani serimiz 100 kupadan 200 kupaya kastı. Gerçi biz daha da fazla yaptık. Ama ben zaten 126'daydım. Yani arkadaşlar böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız o büyük hesaptan da böyle yapabilirim. Şu kupadan şu kupaya gittim. Bundan da yaparım. Daha devam ederim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Başka oyun videoları istiyorsanız da söylemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.